Evet arkadaşlar, bugün size teknoloji fiyatlarını göstermek için Rusya'da böyle DNS adı verilen bizdeki Teknosa gibi bir teknoloji mağazasına getirdim. Telefon, tablet, bilgisayar, birkaç bir şeyin fiyatını göstereceğim size. Sonra da bilgilendirme yapacağım. Hadi şimdi gelin içeriye geçelim, içeride devam edelim. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce mağazaya girmeden videoyu çok kısa bölüyorum. Şimdi içeride göstereceğim fiyatlar Rus rublesi üzerinden. Siz TL karşılığını bulmak için bazı yerlerde anında hesaplamam gerekiyor tabii. Yanlış söylemiş olabilirim. Gördüğünüz etiket fiyatlarını 3'e bölünce TL fiyatını bulabilirsiniz. Mesela ürün 30.000 ruble ise 3'e böldüğünüz zaman 10.000 Türk lirası yapıyor karşılığında. Bunu bilgilendireyim dedim, ona göre izleyin. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi size bazı ürünlerin Rusya'daki fiyatını göstereceğim. Tabletlerle başlayayım dedim. Burada Huawei MatePad SE var. 16.000 ruble. Buradaki fiyatları direkt 3'e bölebilirsiniz. Yani 5300 lira falan. 11 inçlik bir ekranı var. Huawei'in güzel bir tableti. Burada yine 11 inçlik biraz daha yüksek serisi var. 21.000 ruble. O da 7.000 Türk lirası falan yapıyor. Huawei tabletler yaklaşık gördüğünüz üzere 20.000 ruble civarında, yani 6-7 bin lira. Honor'un tableti var. Şöyle gayet büyük, ekran boyutu 12.1 inç. 32.000 ruble. Bu da 10.300 lira falan yapıyor. Şöyle bir tableti daha var. Bu 25.000 ruble. Bu da yaklaşık 8.000 8300 lira civarında yapıyor. Huawei Honor ağırlıklı tabletlerde gördüğünüz üzere. Xiaomi'nin Redmi Pad S serisi var. 18.000 ruble. Bu tablette 6.000 lira civarında 11 inçlik bir ekran var. Tabletler bu şekilde arkadaşlar. Ortalama 5-6 binden başlıyor. 7-8 bin liraya büyük bir ekranlı güzel Huawei veya Honor iyi bir tablet alabiliyorsunuz. Şimdi biraz laptop fiyatlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Asus VivoBook var. Şöyle güzel bir netbook. 39.000 ruble, 12.000 lira civarında. Böyle bir laptop var. Tekno marka 45.000 ruble. Bu da 15.000 lira civarında.
Şöyle bildiğimiz markalardan MSI var. 56.000 ruble. Bu da 17-18 bin lira civarında yapıyor. Tekrar bir MSI'nin bir serisi var. Bu da 50.000 ruble, 17.000 lira civarında. Şöyle daha ucuz size gösterebileceğim fiyatlı bir şeyler var mı diye bakıyorum. Şöyle Dex diye bir marka var. Çin malı. 36.000 rublelik bir bilgisayar. Bu da 12.000 lira civarında. Laptoplar mükemmel uygun değil. Türkiye'ye göre bilindik markalar biraz daha uygun. Ama şöyle çok ucuz fiyatlı bir şey var mı diye size göstermek istiyorum. Şöyle bir bilgisayar var. Küçük ofis işlerinizi halledebileceğiniz güzel tasarım. 23.000 ruble. Bu bilgisayarda 7500-8000 lira civarında Türk parasıyla. Laptop fiyatları da bu şekilde arkadaşlar, ortalama. Şimdi size hızlıca iPhone fiyatlarını göstereyim. iPhone'un 328 GB 68.000 ruble. Bu da yaklaşık 23.000 lira falan. 14 80.000 ruble. Bu da yaklaşık 27.000 lira civarında. Daha düşük model iPhone göremedim. 15'lere geçiyor. Düz 15 128 GB 90.000 ruble. Yani 30.000 Türk lirası iPhone 15. Sonra gigabyte'lar artıyor. 16 var mı bakıyorum. 16 bu mağazada yok. 15, 14 ve 13 var. 13'lerin de en ucuzu 65.000 ruble 128 GB. O da yaklaşık 22.000, 21.500 lira civarında yapıyor. Saatler Apple Watch serisi 9 45 milim 48-50 bin ruble. Bu da 17.000 lira civarı. Watch SE 2023 40 milim. Bu da 30.000 ruble, 10.000 lira falan. Saatler Türkiye ile aynı gibi. AirPods 2 var. O da 12.000 ruble, 4.000 lira civarında. Huawei'nin kalemleri falan var. Apple'ın MacBook'ları var. Apple iPad var. 64'lük 9. nesil 38.000 ruble. Bu da 13.000 lira falan yapıyor. MacBook Air var. 96.000 ruble. O da 32.000 lira bandında yapıyor. MacBook Pro da 273.000 ruble. O da yaklaşık 90.000 lira civarında. Apple fiyatları bu şekilde.
Honor X7C var. 15.000 ruble. Bu cihazda 5.000 lira. Honor X8B var. Bu 20.000 ruble. Bu cihazda 7.000 lira. 6.800 lira civarında. Honor'un X9B 256 GB serisi var. 29.000 ruble. Bu telefon gayet güzel ve yaklaşık 9.000 lira, 9.500 lira civarında. Şu tasarıma bakar mısınız arkadaşlar? Bu seriler Türkiye'de yok galiba. Müthiş tasarım var gerçekten. Görüyorsunuz. Bu şekilde Honor'un diğer serileri 30.000 ruble. Yani 10.000 liraya güzel bir Android telefon alabiliyorsunuz arkadaşlar. Android cihazlardan göstereyim birkaç tane. Xiaomi'nin Redmi Note 13 Pro 128 GB 27.000 ruble. Bu da 9.000 lira arkadaşlar. Redmi Note 13 düz. Bu da 19.000 ruble, yaklaşık 6.300 lira. Redmi Note 13. Redmi 14C var. 12.000 ruble. Bu telefon 4.000 lira arkadaşlar sadece. Şu şekilde 50 megapiksel bir kamerası var. 4000 rubleye bu telefonu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet uygun Xiaomi serileri. Xiaomi Redmi Note 13 Pro 256'lık var. Pro Plus bu. Bu da 15.000 lira. Bunun tasarımı çok güzel arkadaşlar. Gerçekten. 13 Pro Plus Note serisi. Şimdi arkadaşlar size fiyatları gösterdim. Ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu an aslında iPhone fiyatlarını gösterdim mesela ve girdiğim mağazada iPhone 16 ve serileri yoktu. Rusya'da yok mu bu seriler? Tabii ki var bazı mağazalarda ama şu an iPhone stokları çok fazla değil Rusya'da ve fiyatlar daha öncesine göre, yani savaş öncesine göre yükselmiş. Çünkü Amerika ambargo koyuyor tabii savaştan dolayı ve her ülkeden temin edemiyor iPhone'u. Arasının iyi olduğu bazı ülkelerden temin ediyor. Haliyle pahalıya geliyor şu an stokta çok fazla olmadığı için. Normalde çok daha uygunmuş savaş öncesinde yaşayanlar, insanlar öyle söylüyor. Diğer markalarda da öyle. Amerikan menşeli markalarda özellikle veya Avrupa menşeli markalarda ambargodan dolayı fiyatlar biraz yüksek şu anda. Yine bizim ülkemize göre ucuz tabii. iPhone ve diğer teknolojik ürünler zaten gördünüz.
Bilgilendirmem bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolara devam edeceğim. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.